Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Pelin Akil ve Anıl Altan çiftleri birlikte tatildeler. Ailecek tatile çıktıkları tatil yerden paylaşımlar yapmaya devam ediyorlar. Pelin Akıl ikizleriyle birlikte sık sık paylaşım yapıyor. Ben de o güzel görüntülerin bazılarını sizler için derledim. Herkes tarafından çok sevilen ve örnek gösterilen Pelin Akıl ve Anıl Altan çifti çok güzeller. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.